Saçlarımdan tut önce beni yerlerde sürükle. Canım acısın boşver, benim için bu bir zevk. Fantezi dünyam rengarenk, bu daha hiçbir şey. Korkma benden, sal kendini bebeğim dediğim anda vur bana.
<laughs> Arkadaşlar Sarp'a vur banayı söylettim. Hadi bakalım. Arkadaşlar Sarp bu arada geçmiş olsun kardeşim ya.
Abi. Bekliyorum abi.
Aynen bayağı bir taklaya geldim bu aralar.
Aynen.
Artık arkadaşlar Sarp dediler öldü ama kral geri döndü.
Maalesef.
Hadi bakalım.
Wow.
Saçlarımdan tut önce beni yerlerde sürükle. Canım acısın boş ver, bu benim için bir zevk. Fantazi dünyam rengarenk, bu daha hiçbir şey. Korkma benden, sal kendini bebeğim dediğim anda vur bana.
<laughs> Vururum, vururum.
Doğru.
Terbiyesiz. <laughs> Harika.